أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوه إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن أول ما نبدأ به في يومنا هذا أن نصلي ثم نرجع فننحر، فمن فعل فقد أصاب سنتنا. صدق رسول الله. Muhterem müminler, bugün Zilhicce ayının 10. günü, mübarek Kurban Bayramı. Bizleri bir kez daha bu kutsal ve mübarek günlere kavuşturan Rabbimize sonsuz hamdü senalar olsun. Bayramların hikmetleri, önem ve değerlerini bize öğreten Allah'ın Habibi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a, al ve ashabına salat ve selamlar olsun. Kurban Bayramınız hepimize, ümmete alem İslam'a mübarek olsun. Aziz ihvan-i din, Peygamberimiz Efendimiz yine böyle bir mübarek Kurban Bayramı sabahında ashabına şöyle seslenmiştir. Bugün ilk işimiz bayram namazı kılmak, sonra kurban kesmektir. Kim böyle yaparsa bizim dinimize, bizim sünnetimize, bizim yolumuza uymuş olur buyurmuştur. Bizler bugün Hazreti Peygamber'in dinine, yoluna, davasına, sünnetine, şeriatine uyarak aynı safta omuz omuza geldik elhamdülillah. Tek yürek, yek vücut olduk. İslam ve samimiyetle Allah'a yöneldik. Bayram namazımızı hep birlikte huşu içinde kıldık elhamdülillah. Birazdan tekbirler, besmeleler ve dualarla kurbanlarımızı da keseceğiz. Kıymetli müminler, kurbanlar Yüce Rabbimizden bizlere bir emanettir. Öyleyse kurban ibadetinin her aşamasında kurbanlıklara merhametle muamele edelim. Allah Resulü buyurdu ki: İnna Allaha ketebel ihsane ala kulli şeyin. Allah her şeyin en güzel şekilde yapılmasını emretmiştir.
İşte bu tavsiyeye uyarak kurbanlarımızın kesim işlemini belirlenen yerlerde güzelce ehil kişilerin eliyle yapalım. Kurban kesimi ve sonrasında temizliğe özen gösterelim. Çevremizi kirletmeyelim. Hoş olmayan görüntülerle kimseye rahatsızlık verip kul hakkı ihlali yapmayalım. İslam'ın düşmanlarını sevindirmeyelim. Çevremizi de temiz tutalım. Müslüman içi güzeldir, işi güzeldir. Aziz ihvan-ı din, kurban paylaşmaktır, yardımlaşmaktır. Bir yoksulun sofrasına, bir yetimin duasına ortak olmaktır. Yüce Rabbimiz Kur'an'da buyurur ki, kurbanların ne etleri ne de kanları Allah'a ulaşır. Allah'a ulaşan yalnız sizin takvanızdır. Yani takvalı bir mümin olarak kurban kesmeniz, takvalı bir mümin olarak o kurbanın etini infak etmenizdir. Geçen hafta fakir bir Müslüman bana şöyle seslendi. Hocam ne kurban bayramı dedi. Allah aşkına neyin kurban bayramı dedi. Buzdolabı, derin dondurucu, difriz bayramıdır bu bayram. Müslümanlar fakirleri görmüyorlar. Kesip kesip dolaplarına dolduruyorlar. Bu böyle midir? Hayır, böyle değildir. Kardeşlerim, Resulullah kurbanın etinin dağıtılmasında 3 uygulamada bulunmuş. Fakirliğin çok çok olduğu zamanda Hazreti Peygamber kendinize hiçbir şey bırakmayın, tamamını dağıtın buyurmuştur. Fakirlik iyice azaldığında Efendimiz yarısını dağıtın, yarısını bırakın. Bir başka zamanda iyice durumlar iyi olduğunda üçe bölün. Birini kendinize alın, diğerinizi komşularınıza, akrabalarınıza, diğerini de fakir fukaraya dağıtın diye Resul-i Ekrem kurban ibadetinin hüküm ve hikmetlerini güzelce beyan etmiştir kardeşlerim. Unutmayalım, kurbanın eti şifadır. Kurbanın eti ikram edildiğinde sadakadır, infaktır. Yarın ahirette amel terazimizde bizim için kazançtır. Bir gün Allah Resulü'nün evinde kesilmiş bir kurban vardı. Efendimiz eve döndüğünde Hazreti Ayşe-i Sıddıka annemize sordu. Ayşe, kurbanın etini ne yaptın? Dedi ya Resulallah, ön sağ kolu kaldı, geri kalanını dağıttık.
Geri kalanı dağıttık. Dedi ki Ayşe, bize kalan dağıttıklarındır. O bize bıraktığın bize kalan değildir dedi. Dolayısıyla işin bu noktasında önemli anlamamız lazım. Bayramlar Allah'ın kullarına ihsan ve ikramıdır. Bayramlara yakışan İslami ölçüler içinde neşedir, mutluluktur, sevgi saygıdır. Bize düşen ise bu neşe ve coşkuyu evlerimizde onları oturtmaktır. Şehirlerimizi, sokaklarımızı, bütün dünyamızı İslam'ın mutluluk anlayışıyla mutlu etmektir. Çocuklarımızın gönlünü hoş etmek, gençlerimizle güzel ve nitelikli vakit geçirmektir. Onların hayatlarında kalıcı bayram hatıraları bırakmaya çalışmaktır. Bayramlara yakışan akraba ziyaretidir, sıla-i rahimdir. Bize düşen anne babalarımızı, akrabalarımızı ziyaret etmek, onların hayır dualarını almak, hastanelerde sevgi ve huzur evlerinde ilgi bekleyen Müslümanlara onların sevincine ortak olmaktır. İlahi kelimetullah uğruna vefat etmişlere, ahirete intikal etmiş, irtihal etmiş geçmişlerimizin kabirlerini ziyaret etmek, onlar için Rabbimizden af ve mağfiret dilemektir. Bayramlara yakışan sevindirirken sevinmektir. Bayramlara yakışan hanımlarımızı, kızlarımızı İslam'a aykırı kıyafetlerle giydirip dolaştırmak değildir. Hayayı, iffeti, arı, namusu çiğnemek değildir. Bayram günleri Allah'ı zikretmenin sevabının, Allah'a ibadetin, hayır hasenatın, iyiliğin, Allah katında sevabının kat kat olduğu günlerdir kardeşlerim. Bayramlar, bayramlara yakışan affetmektir, bağışlamaktır. Bize düşen dargınlıklara, küskünlüklere son vermek, birlik ve beraberlik içinde içimizdeki kini, içimizdeki kibiri, içimizdeki hasedi, içimizdeki nefreti iman nuruyla temizlemek, kardeş olmak, kardeş olmak. Aziz Müslümanlar, bayram sevinci yaşadığımız bu mübarek günlerde ne yazık ki Gazze'de ve dünyanın farklı bölgelerinde masum canlar bombaların, açlığın, çaresizliğin gölgesinde bir bayram sabahına uyandılar. Onların içinde namaz kılacakları bir camisi kalmadı.
Onların evlatlarını kurban vermekten başka bir kurbanlıkları da kalmadı. Onların öpecekleri bir yavruları kalmadı. Aziz Müslümanlar, insanlık tarihinde çocuklara karşı açılmış tek savaştır bu. Nemrut, Firavun rüya gördüler. Bir çocuk doğacak bu sene, büyüyecek, onların devletini yıkacak. Nemrut'la Firavun o sene doğan çocukları katlettiler. Ama öncesinde sonraki senede doğan çocuklara karışmadılar. Fakat Siyonist kafir, yeni doğan doğmayan, yaşı ne olursa temel hedefi çocukları katletmek. Neden? Soyunu kurutmak istiyor. Orada İslam'ı ve Müslümanları istemiyor. Bizim ülkemizdeki bazı ırkçı, alçak namussuzlar da diyor ki onların ecdadı oradan toprak satmış, çeksinler diyor. Eğer onların ecdadı toprak satmışsa İsrail diyor ki size Dubai gibi bir şehir yapayım Mısır'da, çıkın buradan diyor. Niye çıkmıyorlar bu adamlar? Neden çıkmıyorlar? Kudüs'ü, Mescid-i Aksa'yı, Filistin'i büyük paralar sunan Yahudi'ye neden satmıyorlar? Ölmeyi öldürülmeyi göze alıyorlar. İşte kardeşlerim, bunu iyi anlamak lazım. Orada çocuklar elini öpecekleri bir anneleri babaları kalmadı. Babalar harçlık verecek çocukları kalmadı. Anneler öpecekleri evladı kalmadı. Bütün dünya susmuş. Aslında şöyle söyleyeyim. Avrupa'da, dünyanın birçok yerinde kafirler konuşuyorlar, yürüyorlar. Susanlar sadece, sadece dünyaya tapan, makamına tapan, siyasete ve siyasetçiye tapan, Allah'ın şeriatını terk etmiş, İslam görünen İslamsız Müslümanlardır. Vallahi Yahudinin imanının gereğidir. Arz-ı mev'ud, onlara göre Allah'ın vaat ettiği topraklar var. O toprakların içinde Tatvan'da var. Erzurum'da var. Türkiye'nin büyük bir bölümü var. Adım adım buraya gelecekler. Müslümanlar sustukça, Müslümanların devlet adamları onlara kapıları, ticaretleri, onlara siyasi ilişkilerini, ekonomik faaliyetlerini, su vermeyi, muhaberat vermeyi devam ettikçe Onlar buraya gelecekler. Buna inanın Allah, emin olun kardeşler. Çünkü eğer Müslüman İslam'a sahip çıkmazsa Allah onun Müslüman olmasına bakmaz. Onu kafire yem eder kardeşlerim. Çünkü Allah Müslümanın Müslüman olmasını istiyor. Onun için buyuruyor ki ya eyyühellezîne amenu, ey iman edenler, aminu, dosdoğru iman edin. İslam'ın Müslüman olun diyor. Kardeşlerim, Allah'ın peygamberi buyurmadı mı? Yalvarıyorum size, iman kulağıyla dinleyin lütfen bakın. Allah'ın peygamberi buyurmadı mı? Müslüman Müslümanın kardeşidir. Ona zulmetmez. Onu düşmanın, zalimin eline teslim etmez. Teslim etmedik mi? Yardım bile göndermiyoruz kardeşler. Bu hal bizi helak eder. Sen burada keyifli bir şekilde camide otururken o namaz kılacak bir camisi yok, sokakta kılıyor. Onun canı, malı, namusu telef olurken sen cennete gideceğini mi zannediyorsun? Sorumluluklarımızı yerine getireceğiz. Kendimiz harekete geçeceğiz. Canımızla, malımızla, duamızla, zikrimizle, dilimizle harekete geçeceğiz. Devletleri yönetenleri harekete geçireceğiz. Öyle siyasetçileri gördüğünde oğlunun kızının tayinini istemeyecek sadece. Hakkı isteyecek, şeriatı isteyecek, İslam'ı isteyecek. Allah'ın insanlığa sunduğu hayat nizamını isteyecek. Cenab-ı Hak bizleri Müslümanım diyenleri hidayeti, rahmeti, cemali, rububiyetiyle ıslah eylesin, uyandırsın, vahdet ve ittihat versin. Unutmayalım ki kardeşlerim, Müslümanın Müslümana karşı ne burada ne bir başka yerde zulmetmek, haksızlık etme hakkı yoktur. Müslümanlar Allah için birbirini sevecek, Allah için birlik ve dirlik olacak, nefse, şeytana ve şeytanlaşmışlara, tağutlara karşı yek vücut olmak zorundadır. Cenab-ı Hak'tan niyaz ederiz ki Kurban Bayramı ümmeti İslam'a, alem-i İslam'a, ülkemize, bölgemize, sizlere, bizlere, bütün Müslümanlara, bütün insanlığa, hayırlara, fütuhatlara, bilhassa Filistinli, Gazze'li kardeşlerimiz başta olmak üzere yeryüzündeki bütün mazlumların kurtuluşuna vesile olsun. Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz ki Kur'an'la Hz. Muhammed'le gönderdiği hayat nizamını hayatımıza ve hayata hakim kılsın. Bizi de ona hadim eylesin. Değerli müminler, bir hususu hasreten hatırlatmak istiyorum. Hani büyükbaş hayvana 7 kişi ortak olabiliyor ya.
Yıllardır müşahede ediyorum, biliyorum, duyuyorum ki onların etini paylaşırken göz kararıyla paylaşıyorlar. Göz kararıyla paylaşmak helal değildir. Birine giden fazlalık faizdir. Teraziyle olur, eşit, adaletli bütün parçalardan eşit, hakkaniyetli, adaletli bir şekilde paylaşılır, teraziyle paylaşılır. Ben helal ettim canım, sen helal etme hakkına sahip değilsin. Kurban Allah'ın malıdır, senin malın değildir. Ve rastgele senin keyfine göre değildir. Bunu bileceğiz. Eğer İslam adına Allah rızası için bir ibadet yapıyorsak, Allah'ın dininin Hz. Muhammed Mustafa'nın koyduğu şeriate, hükümlere uygun yapacağız ki Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanalım kardeşlerim. Bunun dışında bir diğer hatırlatma, dün Arefe günüydü. Dün sabah namazında başladı. Bayramın dördüncü günü ikindi namazı sonrasına kadar namazlardan sonra Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd zikrini okumak bize dini bir vazife ve vecibedir kardeşler. Cenab-ı Hak kurbanımızla keseceğimiz kurbanları kendisinin yakınlığına vesile kılsın. Günahlarımıza kefaret eylesin. Cenab-ı Hak o kana karşı alem İslam'dan, ümmetten, bizden her türlü kanı, zulüm, zulümatı def'u ref eylesin. Cenab-ı Rabbül Alemin şu anda hacda bulunan, şeytan taşıyan kardeşlerimizin haccını da mebrur eylesin. Sa'ylerini meşkur, zenblerini mağfur, ticaretlerini lentebur, yaptıkları hayır duaları kabul buyursun. Hutbemi En'am suresinin 162. ayetinin meali şerifiyle bitiriyorum. Estaizu billah. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya memati lillahi rabbil alemin la şerike leh. De ki benim namazım, kurbanım, hayatım, ölümüm ancak alemlerin Rabbi olan Allah içindir. Peki öyle miyiz kardeşlerim? Tekrar arz ediyorum. Allah Müslümanlara söylettiriyor. Müslümanın söyleyeceği söz, inanarak söyleyeceği ve gereğini yapacağı durum bu. Kul, de ki inne salati, benim namazım, ve nusuki, benim kurbanım, ve mahyaya, benim yaşantım, yaşamam, ve memati, benim ölümüm, lillahi rabbil alemin, alemlerin Rabbi olan Allah içindir. La şerike leh. O Allah eşi benzeri, ortağı, dengi olmayandır. Ela inne ahsene kelam eblağ nizam. Kelamullahil meliki azze alem.